Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün harika bir video ile sizinle birlikteyiz. Ece, bugün ne videosu çekeceğiz?
Evet.
Hı.
Bebeklerin kafasına değdireceğiz.
Hı hı.
Ardından yumurtaları açacağız.
Evet.
Sonra da değdireceğiz arkadaşlar.
Kıyafetler mi var yumurtalarda?
Evet.
Aa, süper. Peki bugün Lila ile Nikolas ne yapacaklar?
Seyirci olacaklar, bizi, bizi izleyecekler.
Onlar da seyirci olacaklar. Aa, süper o zaman. Hadi başlayalım. Ben çok heyecanlandım. Şimdi öncelikle kafayla vücudu mu birleştireceğiz?
Evet.
O zaman hangisini alalım?
Bu, şunu ve bunu.
Hangisi olsun? Bu mu olsun? Bununla hangisi olsun diyelim?
Ve ma- pembe mayolu.
Şu mu? Bu mu?
Evet, pembe mayolu.
Bu mu?
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi bunları hadi gel birleştir bakalım. Ay, diğerleri düştü. Gel bakalım Ecre, birleştir bunları. Hadi yerleştir bakayım Ecre. Hadi bastır bastır.
Zor biraz da.
Olur, yaparsın, ben sana güveniyorum. Bak bakalım Ecre, bastır. Bakalım oldu mu?
Evet.
Ay, çok güzel oldu. Şimdi bir tane yumurta seçeceğiz değil mi?
Bu.
Hangisini seçelim? Onu mu seçelim? O zaman patlatıyorum yumurtayı, hazır mısın? İçinden ne çıkacaktı bunun?
Bilmem.
Kıyafet mi çıkacak? Ne çıkacaktı? Onu bilmiyorum.
Kıyafet. Kıyafet.
<laughs> Kıyafet. Hadi koy bakayım Polly'yi buraya. Polly.
Aa, eskiden kravat diyordu.
<laughs> Evet. Açıyorum. Hazır mısın? Basıyorum. Evet, açıldı. Hadi bakalım ne çıkmış. Bak bakalım ne çıktı içinden.
Bir tane sor.
Evet.
Fiyonklu.
Şu önce, aa, bu üstten giydiriliyor değil mi?
Evet, böyle.
Hadi gel bakalım. Onu giydir üstüne istersen önce. Bir çizme.
Bir de çizme, bir tane de çanta.
Çanta çıktı. Evet. Hadi giydir bakalım. Hadi bakalım. Önce üstünü giydiriyor arkadaşlar Ecre. Ay, çok güzel oluyor Ecre.
Zormuş bunu da değil.
Sen yaparsın, ben sana güveniyorum.
Kolay ama ileri itmeden zor.
Hı. Evet, bazı bebekler zor giydiriliyor değil mi Ecre?
İleri itmeden hepsi zor.
Hmm. Ama çok güzel giydiriyorsun yine, aferin sana. Tebrik ediyorum seni. Şimdi ne giyecek?
Zor.
Şort. Pembe bir şort giyecek.
Biz ne yapıyoruz sence?
Bilmiyorum ki ben.
Nasıl diyorsak bebekleri de öyle değil.
Ha, biz büyükler nasıl giyiniyor, çocuklar nasıl giyiniyorsa sen de öyle mi giydiriyorsun?
Evet.
Aferin benim kızıma. Evet, ittir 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 yukarıya doğru. Ha, biraz zorlanıyorsun herhalde Ecre.
Hı hı.
<laughs> Devam et öyle.
Zor bu biraz arkadaşlar.
Çok mu zorladı seni?
Bakın arkadaşlar, şöyle arkasını size göstereyim.
Hadi çek bakalım yukarıya doğru, devam et.
Hı.
Evet. Hadi ha gayret, az daha çek, az daha çek, yapacaksın. Evet, aferin sana. Şimdi ayakkabı zamanı, çizmeleri var. Çok güzel pembe. Hadi giydir bakalım.
Evet. Çok güzel oldu Ecre.
Bir de çantası.
Evet. Bakalım çantasına da. Koluna takılıyor herhalde. Eline takılmıyor. Bakalım Ecre. Çok güzel oldu. Şimdi bu bitti değil mi?
Evet.
Şimdi o zaman yeni bebeğimize geçeceğiz. Bunu buraya mı koyuyoruz böyle?
Evet.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bu üç bedenden birini seçeceğiz.
Şuraya koyacağız.
Tamam, oraya koyabilirsin o zaman.
Neredeyse kafası o yere.
Şimdi hangi bedeni seçelim? Mor mu olsun?
Bu olsun.
Tamam. Bunu çekiyoruz. Hangi kafa olsun?
Bu.
Evet. Hadi tak bakalım onları şimdi.
İkisi düştü.
Düşsün, düzeltiriz. Tak bakalım, bastır. Bastır, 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 bastır.
Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım. Çok güçlü bastırman lazım. Ah, olmuyor herhalde. Ece bence bu buna uyumlu olmayabilir mi? Ne dersin? Dur bakalım bir. Bu bence uyumlu değil buna. Hadi dene bakalım. Dene dene. Oldu mu?
Evet.
Tamam, bu onunla oldu. Şimdi hangi yumurtayı seçelim? Bu.
Nikolas.
Nikolas'taki. Hadi açalım o zaman. Yaklaştır bakalım bebişin yanına. Hop, açıyoruz. Evet, açtık. Çek bakalım elini önce. Bakalım neler var.
Pantolon.
Önce bir dökelim, arkadaşlar da görsün. Bakayım Ecre.
Bakın arkadaşlar. Böyle bir tane üst.
Evet.
Ayakkabılar iki tane.
Bakalım. Çok güzel ayakkabıları var ve pantolon var. Hadi giydir bakalım. Ama önce üstü giydirmen lazım. Çünkü üstü alttan giyiliyor bu sefer.
Hmm.
Evet. Hadi bakalım. Aferin sana. Yukarıya doğru ittireceksin onu şimdi. İttir Ecre, ittir. İttir Ecre, ittir. Aferin sana kız. Arkadaşlar sizin Polly paketleriniz var mı böyle? Giydiriyor musunuz? Ya da başka bebeklerinizi giydirmeyi seviyor musunuz? Ecre böyle şeyleri çok seviyor. Gerçekten çok da güzel yapıyor bu işleri. Ben Ecre'yi bu konuda çok takdir ediyorum. Biraz daha ittir babacığım. Aferin sana.
Arkadaşlar bu arada bunlar yeni bebeklerimiz.
Evet, bunlar yeni geldi değil mi?
Evet.
Daha önce böyle bebeklerimiz yoktu arkadaşlar.
Bundan sonra bunlar da bizim kanalda olacak.
Evet, yeni bebeklerimiz de olacak. Şimdi üstünü giydirdik.
Alt.
Giydir bakalım altını da.
Güzel arkadaşlar değil mi alt?
Çok güzel.
Ay.
Ay ne oldu? Ay ne oldu?
Altı düştü.
<laughs> Evet, uçtu birazcık altı arkadaşlar.
Birazcık zor da.
Yaparsın, ben sana güveniyorum.
En zor altı koymuşsun bence.
<laughs> Kıyafetleri sen seçtin, rastgele koydun. Ben hiç karışmadım bu sefer Ecre. Hepsini sana bıraktım seçmelerde. Çünkü sen yapacaktın bu videoyu değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Ay ay ay.
Ay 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 ay.
Yangın var.
Evet. <laughs> Diye bağıracağız şimdi.
Yangın.
Evet, şimdi ayakkabısını giydir.
Bu ayakkabılar.
Hı hı. Hadi giydir bakalım ayakkabılarını da. Beyaz güzel bir ayakkabı giydiriyor arkadaşlar Ecre.
Daha çok bu arkadaşlar Deceli'ye benzedi.
Üstü mü? Biraz bir ev kıyafeti gibi oldu değil mi? Biraz rahat oldu.
<laughs>
<laughs> Biraz diğer bebeklerimiz de bu sırada uçtu arkadaşlar. Onu da şey, uçası gelmiş herhalde onların.
Ne alakaysa. Ay çantası.
Olsun, takarız sonra.
Yangın var.
Allah Allah. Bu bebeklerin gerçekten durması biraz zor arkadaşlar.
Yangın var, yangın var. Ben yanayım.
Ama biz yine onları duruyoruz.
Ben bunun tarafında olacağım.
O da Nikolas'ın yanına geçiyor. Ay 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 hep bunlar düşüyor. Bence biz bunları böyle yan yana koyalım. Çünkü hep düşüyorlar. Durmuyorlar. Biraz durma sorunları var.
Çantanı da tak.
Evet.
Çantanı tak. Tamam neyse.
Şimdi şu yumurtayı da koyalım şöyle kenara. Hadi bakalım. Hadi onu da koy. Aferin. Şimdi iki vücudumuz ve iki yumurtamız kaldı.
Bunu alıyorum.
Hangi vücudu aldın? Mavi. Peki hangi kafayı seçiyorsun buradan? Seç bakalım.
Bunu.
Hadi tak bakalım şimdi onu. Tak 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 tak. Hop, çıt sesi geldi. Şimdi hangi yumurta?
Bu.
Ver. Şimdi dökeceğim önce.
Elbise istiyorum.
Allah Allah, nereye gitti, ver.
İnşallah elbiseydir Allah.
Hadi bakalım inşallah.
Elbiseye benziyordu da.
Bakıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Bir, iki, üç döküyorum.
Elbiseyimiz.
Evet.
İstediğim elbise.
Nasıl bir elbise?
Etekliğimiz çok.
Bakalım nasıl bir elbiseymiş. Aa, çok güzel. Hadi giydir bakalım. Çok güzel bir elbise denk geldi Ecre bu sefer. Bayıldım.
Sutet. Arkadaşlar bu arada bazı kıyafetlerimiz yırtık çıkıyor.
Evet, biz onların yırtık yerlerini bazen kesiyoruz.
Ay.
Bazen de ayırıyoruz. Ne oldu?
Yanlışlıkla yırtık.
Aa, bir şey olmaz. Devam et. Yukarıda doğru çekmeye devam et.
Hem de yeni kıyafet.
Bir şey olmaz. Tamir ederiz. Arkadaşlar bakın şurası biraz koptu ama halledeceğiz sonra onu. Şimdi devam et Ecre. Ben yardım edeyim arkadaşlar Ecre'ye.
Bu.
Botlarını giydirsin. Evet. Wait. <laughs> Bu bir çizme aslında. Bot da değil Ecre. Daha uzun. Hı. Giydir giydir giydir. Aferin sana. Şimdi diğer çizmeyi giydiriyor arkadaşlar.
Çantası da var.
Çantası da çıktı değil mi içinden? Evet bakalım.
Ben yeni fark ediyorum arkadaşlar.
Evet, çok güzel bir çantası da var. Tak bakalım.
Böyle mi dursun arkadaşlar? Yazısız mı?
Sen karar ver istersen.
Bence yazısız.
Tamam. Onu da koy şimdi kenara. Son vücudumuz ve kafamız kaldı. Hadi bakalım.
Bunları takacağız.
Tak bakalım. Çıtlat. <laughs> Şimdi ben de son yumurtayı açıyorum.
Bu, bu çıtlamıyor arkadaşlar.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hop.
Ay.
Ay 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 ay.
<laughs> Bu fazla çıtladı biraz.
Evet, bu fazla çıktı. Ne çıktı Ecre?
Bu
İçinden.
iki tane ayak, iki tane topuklu ayakkabımız var ama tavanı düz.
Göremiyorum ki. Dur, elim var. Elini koyduğun için göremedim hiç. Aha. Üste ne çıkmış? Bakalım. Evet.
Böyle bir tane unicornlu, bir tane de alt söyle.
Aha. Üstten mi giyiliyor unicorn? Alttan bak bakalım.
Ar- arkadaşlar bu arada bu altımız hediye olarak geldi.
Hmm, evet çok güzel. Ama sanki önce üstte giydireceksin Ecre.
Evet.
Hadi giydir bakalım.
Bakın çünkü arkadaşlar bunun böyle arkadaşlar. Bunun da aynı şekilde.
Evet, hadi devam et bakalım.
Bunun da öyle.
Hı hı. Hadi giydir. Giydir bakalım. Evet, çok güzel. Unicorn'lu bir sıfır kol tişört var. Harika. Hadi yukarı doğru çek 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 çek. İttir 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 ittir.
Bakalım.
Evet, çok güzel. Devam et bu şekilde. Harikasın. Aferin Ece sana. Sen bu işi çözdün ya. Çok güzel yapmaya başladı. Arkadaşlar baksanıza, bunları da çok güzel giydirdi Ecre. Hepsi harika oldu. Şimdi son bebeğimizi de giydiriyor. Onlar da bittikten sonra videomuzun yavaş yavaş sonuna geleceğiz. Olmadı mı Ecre? Dur yardım edeyim. Evet giydik. Şimdi pantolon. Ben tutayım istersen Ecre, getirsen.
Yok ben tut.
<laughs> Hadi tut o zaman hadi. Devam et bakalım.
En sonunda alt.
Evet devam et. Şöyle giydir bakayım, ayaklarını da görelim. Hı hı. Aferin sana.
Ayaklarınızı görün.
<laughs> Hadi arkadaşlar, Ecre bitirecek bugün. Biraz zorlandı Ecre bugün bebeklerini giydirirken. Çünkü bebekler yeni ilk defa giydiriyor. O yüzden yeni yeni öğreniyor. Şimdi ayakkabılarını da giydir bakalım.
Arkadaşlar bu da deciliğe benzedi.
<laughs> Ay ne alakası var geceliğe. Birazcık günlük kıyafetler oldu bence Ecre.
Evet.
Evet onu da giydir. Bitti.
Ay.
Hepsini bitirdin Ecre.
Ay bunu da göstersin.
Şimdi sıradan göstereyim. Lila zaten çok güzel bebek. Onları giydirmedik ama bakın çok güzel.
O balerin arkadaşlar ve piyanocu.
Polimiz. Bakın Ecre arkadaşlar çok güzel giydirdi Poli'yi.
Bu daha çok sporcuya benzedi.
Evet. Peki bu bebeğimiz nasıl Ecre?
Güzel. Onun adına ben şey koymak istiyorum.
Ney?
Bir, bir adı var ama unuttum.
Tamam biz koyalım ismini. Nazlı olsun mu?
Bir, e, bir şey izlersem görerim onu.
<laughs> Tamam.
Onun adını biliyorum.
Bu bebeğimiz de Poli'miz. Çok güzel oldu. Poli'ni.
Poli değil onun adı.
Ney?
Lili olsun mu?
Nil. Bakın burada küçük bir elbise hasarı yaşadık. Giydirirken yırtıldı ama bir şey olmaz. Tamir ederiz. Ve son bebeğimiz.
Sen.
Yaparız onu da.
Ne oldu? Yapıştırırız yapıştırırız. <laughs> Ve son bebeğimizi de bu şekilde hallettik. Ve son olarak en yakışıklımız Nicholas'ı da şöyle göstereyim size. Bakın. Heh.
Arkadaşlar bu arada o e, sort da olabiliyor. Başka bir şeyler.
Pantolon da olabiliyor. Arkadaşlar biz çok güzel bir video yaptık. Siz de bu videoyu beğenmeyi ve kanalımızı ücretsiz bir şekilde ne yapsınlar Ecre? <laughs> Abone olmayı.
Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.